Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir priz inceleyeceğiz. Zaman ayarlı priz. Bakalım ürün nasıl bir şey. Öncelikle bir kutu üzerindeki özellikleri bakalım arkadaşlar. Markası Brennenstuhl diyelim. M Z yirmi bir. yirmi tire bir arkadaşlar. Alman malı olsa gerek. <laughs> İlk başta çünkü Almanca bir terim olsa gerekiyor burası. yirmi dört saatlik bir zaman ayarı mevcut. Burada da diğer diller mevcut arkadaşlar. Burada da enerji koruması logosu var. Şimdi arkadaşlar ürün normal bizim prizler gibi. Orada bir sıkıntı yok. Herhangi bir dönüştürücü dönüştürücü takmaya da gerek yok. Ürün özellikleri arkadaşlar iki yüz yirmi iki yüz kırk watt arası elli hertz destekli. Yine aynısı iki yüz yirmi iki yüz kırk watt on altıya iki amper arkadaşlar. Maksimum üç yüz elli watt destekliyor yani. Güzel bir ürün, hoş bir ürün. Çin malı arkadaşlar. Made in China burada yine karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ha, üç yüz elli watt destekliyor diye tutup buna e, çok e, ağır bir ısıtıcı takmamıza ya da ütüdür, şudur budur takmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunu da uyarısını şimdiden yapayım. Hani makul şeyler takılır ve kontrol edilerek ürünlerin kullanılmasının taraftarıyım. Nasıl olsa akım koruması var, nasıl olsa işte zaman ayarı var diye işte ne bileyim kazanı takıp gideyim. Öyle olmaz. Onu bir kontrol edin arkadaşlar. Birkaç gün, birkaç, belki bir ay daha sonra bırak git. Ama tabii yine de eşeğini sağlam kazığa bağla. Evet arkadaşlar, yine aynı gün içinde farklı bir saatte karşınızdayım. Şimdi ürünü ben test ettim, denedim. Ürün çalışıyor, herhangi bir sıkıntısı yok. Ama şöyle yapmak lazım. Şimdi şuradaki kilit, şuradaki kilit, şuradaki kancayı açıyor, kapatıyor. Şimdi süre modundayken arkadaşlar şu her çentik, şöyle biraz ileriye alabiliriz. Her çentik arkadaşlar on beş dakikayı hedef alıyor. Yani şöyle bir tane çentik indirdim mi? Evet, şu an bir tane çentik indirmiş durumdayım arkadaşlar. Yani şuradaki çentiki indirdim. Her bir çentik on beş dakikayı ifade etmekte arkadaşlar. Yani bana yarım saat lazımsa iki çentik indiriyorum. İki çentik boyunca çalışacak modunu ayarlıyorum arkadaşlar. Yani şöyle ayarladığım zaman şöyle ayarladığım zaman tabii şuradaki sürenin de bir on on beş dakika geçtikten sonra şu ikilinin zamanına girecek ve çalışacak arkadaşlar. Yani şöyle örnek vereyim sizlere. Şunu atalım U S B'yi. Şimdi şunu şöyle takalım.
Evet, taktık. Şu an ürün çalışmıyor. Şunu aşağı indirdiğimiz zaman gördüğünüz üzere ürün çalışıyor zaten. Onu daha önceden gösterdim sizlere. Şimdi ben bunu yukarı aldım. Yani kilit modunu devreye soktum. Zamanlayıcı modunu devreye soktum. Bir ışık kaynağımı getirdim. Hani kullandığım feneri getirdim diyelim. Fişini taktım. Yani bunu siz de görün. Fişini taktım. Tabii size on beş dakika yarım saat bekletmeyeceğim. Sadece göstermelik bir mesele arkadaşlar. Bunu devreye aldık arkadaşlar. Şimdi bunun yarım saat boyunca, çünkü iki tane çentik indirirken yarım saat boyunca çalışması lazım. Ve yarım saat boyunca bu şarj olacak. Tamam, güzel. Biz bunu biraz daha ilerletelim ve son demlerine getirdik ve biraz bekliyoruz. Bu arada arayı kesebilirim. Yani müzik koymam çünkü bazen telif hakkı olmayan müzik koymama rağmen YouTube ya da hak sahibi, yani müziği yapan, YouTube'a atan kişi, kardeşim bir telif hakkı atmayalım mı diyor. <laughs> Şimdi bunu tam ucuna getirdim. Bunun şöyle bir şey, hani çalışmadığına kanaat getirdiğim bir nokta şuydu. Hani zaman ayarı hırr diye ses çıkarmıyor. Çat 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 böyle sesler olur ya. O ses çıkarmıyordu. Acaba dedim bozuk mu değil mi? Ee, ayarladım. Gittim geldim. Şarj ediyordu. Bir geldim baktım şarjı durmuş, yani şeyler durmuş. Bir sürü şey takmıştım buna. Ya onu da size göstermek istiyorum. Hani yalan olmasın, nasıl çalıştığına dair bir bilgi edinin diye sizlere göstermek istedim. Bakalım bir iki dakika içinde inşallah <laughs> kapanacak. Ve siz de duyacaksınız o sesi.
A few moments later.
Evet, ürünün zaman ayarı dolduktan sonra şarteli atıyor diyelim. Yani çentikten çıktığı zaman işlemler duruyor. Şimdi şöyle bir ayarlayalım yeniden. Yine bir on on beş dakikalık bir süreye alalım. Evet arkadaşlar, şimdi göstermek istediğim mesele ise e, zaman ayarını ayarladım. Ben dışarı gittim. Hani dedim ki şu saatler arasında çalışsın. Hani örnek veriyorum. Ya da hani e, gitmeden bir beş dakika önce ayarlamışımdır. İşte ben gideyim yoldayken işte ürün ya da fiş artık neyse şarj olsun, çalışsın. İşte on beş dakika sonra, yarım saat sonra ayarladığım çentiklere göre kendini kapatsın diyorsanız bunu da biraz bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Çünkü tam hemen hemen dibine getirdim. Biraz daha ileri attırırsam ürün devreye girecek. Hani öyle bir şey istemiyorum. Kendi kendi devreye giriyorum yoksa ayarlayıp mı gitmek lazım? Onu göstermek istiyorum. O yüzden birazcık bekleyeceğiz.
Devreye girerse videoya girelim. Devreye girmezse zaten sizlere bunu tekrardan söylemiş olacağım. O yüzden videoyu burada kesiyorum. Bir sonraki kısımda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben zaman darlığından dolayı videoyu burada sonlandırayım yavaş yavaş. Daha sonra hani şu ayarladığım kısım otomatik olarak devreye girecek mi girmeyecek mi diye onu da videonun altına yazarım ya da ayrı bir video olarak çekerim arkadaşlar. Çünkü nereden baksanız bir on on beş dakika beklemek zorundayım. Ve saat beşe geliyor. <laughs> O yüzden e, videoyu burada sonlandırayım. Ha, ürün iyi mi? İyi. Parasını hak eder mi? Yani ortalama bir yüz elli iki yüz lira arasında bir fiyat bandına sahip bu ürün. Hak eder mi? Eh, o size kalmış bir durum. Hani ayarlama kısmı hani sadece şuraya getirdiğim zaman mı kendi kendine oluyor? Yani ben artık devreye soktum. Hani zaman ayarı kendi kendine oluyorsa ne ala memleket. Olmuyorsa ee, hani biraz manuel ayarlamak lazım bu durumları. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.